Arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun hayatım?
Eyvallah, sağ olun, var olun.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok şükür abi. Değişen bir şey yok. Aynı hayat, aynı kebap. Bir oradayız, bir buradayız. Hayallerdeyiz, mutluyuz. Allah'ın duacısıyız. Her zaman yaşıyoruz bu hayatı.
Ben şimdi yarın Amasya'ya gideceğim.
Evet.
Amasya'ya gidip geldikten sonra senin için TUBAM'la görüşeceğim. TUBAM uyuşturucu maddeyle ilgilenen bir dernek.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Rehabilite ediyorlarmış gençleri. Ben arayacağım derneği, durumu izah edeceğim.
Eyvallah abi. Tamam.
Eğer olumlu bir sonuç alırsak orada bir tedavi sürecine başlanacaksın. Oradan sonraki süreçte de seni proje evine almayı planlıyoruz hayatı. Ama tabii ki bu dernek bizden para talep edecek mi? Ücret karşılığında mı yapıyorlar? Bunlarla ilgili böyle genel olarak bir bilgilendirme yapacağım. Hem seni yapacağım hem bu kanal içerisindeki insanları bilgilendireceğim.
Eyvallah abi.
Senin düşüncen ne? Bırakabileceğine inanıyor musun uyuşturucuyu?
Vallahi ben kendime şu an güveniyorum. Allah'ın izniyle inşallah her şeyi bırakacağım. Her şeyi bırakmak istiyorum. Allah beni bir daha böyle bu hayata düşürmez. İnşallah bu lanet olası pis uyuşturucuya düşürmez. Allah da bir daha düşürmesin inşallah. Allah her şeyin mutluluk hayalini etsin, nasip etsin inşallah.
Amin. Peki sevgili güzel kardeşim. Gerçekten bir imkan dahilinde hiçbir şekilde pes etmeyeceksin. Biliyorsun uzun süreli kullandığın için yoksunluk krizleri geldiğinde zorlanacaksın.
Eyvallah.
Ama senin yanında bizler olacağız bu süre zarfı içerisinde.
Eyvallah.
Onun için biraz güçlü hissetmek zorundasın kendini. Pes etme, sabırlı ol. Elinden geldiğince dik dur. Zor olacak ama başarmaktan başka alternatifin yok. Yoksa sokaklarda öleceksin.
Eyvallah abi.
Ya Hayati.
Bu kadar abi. İşte ben de Allah'ın izniyle size söz verdiğim gibi sözümde duracağım. Allah'ın izniyle hepsini bırakacağım inşallah.
İnşallah kardeşim. Seni seviyorum.
Allah da bir daha düşürmesin. Hepsine saygılar, sevgiler.
Amin.